Türkiye otuz Mart'ta sandığa gidiyor. Bir aydan az zaman kaldı. Meydanlar hareketli ancak konuşmaların ana gündemi yerel politikalar ve şehirler değil. on yedi Aralık süreci, hükümet cemaat gerilimi. Peki tüm bunlar sandığa nasıl yansır? on yedi Aralık süreci, yasa dışı dinlemeler C H P'nin oylarını etkiler mi, etkilemez mi? Hepsini konuşacağız. C H P Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Öncelikle tabii son dakika gelişmesi, Anayasa Mahkemesi'nin eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ hakkında verdiği karar. Ne düşünüyorsunuz? Değil mi Başbakan Erdoğan'ın açıklamanı da beraber dinledik, siz de buradaydınız.
Evet.
Hayırlısı olsun e, diyorum dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Tabii Sayın Başbuğ yakalandığında Sayın Başbakan şey dememişti. Hayırlısı olsun dememişti. Yargı var demişti. Yargıya havale ediyorum demişti. Yargı işte kararını verir demişti. Daha sonra görüş değiştirdi. Şimdi yani ben tutuklama konusunda, özgürlükler konusunda yani özür dilerim ama iddia sahibi bir insanım.
Hı hı. Evet, sizin zaten hani kimliğiniz biliniyor.
Ee, bir, bir, evet, birçok, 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 evet, birçok davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürdüm.
Evet. Evet.
Oradan kararlar aldık ama burada uygulatamadık.
Evet.
Şimdi sonuçta kamunun vicdanı Türkiye'deki bu tutuklamalarla harekete geçti. Ama bundan önce de vardı bakın. Bundan önce de gerçekten Türkiye tutuklama konusunda çok ağır yara almıştı.
Hangi tutuklamalarla kamuoyu vicdan harekete geçti sizce?
Bakın siyasi siyasi tutuklamalarla. Bakın hayır on yedi, on yedi Aralık demiyorum.
Yani on yedi Aralık süreci mi, öncesi mi? Ha, öncesi.
Öncesinden bu zamana kadar yirmi yıldır, yirmi beş yıldır Türkiye'de çok ağır bir tutuklama rejimi var.
Evet.
Ve on yıldır daha da ağırlaştı bu. Biz sesimizi çıkardık ama duyuramadık Diyarbakır'dan, Türkiye'nin her yerinden insan hakları savunucuları seslerini çıkardılar. Ama sonuç itibariyle Sayın Başbuğ'un alınmasından sonra, bu kadar çok insanın mağdur edilmesinden sonra bütün Türkiye'nin e, vicdanına yansımış oldu bu tutuklamalar ve sonuçta bugün Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Ama şurada hatırlatıyorum. Kamunun vicdanı keşke Diyarbakır'da, Van'da alınan siyasetçiler için de, alınan işte belediye başkanları için de harekete geçmiş olsaydı.
Yani bir çifte standartlık mı var?
Bakın şöyle söylemeye çalışıyorum. Hatip Dicle beş yıldır tutuklu.
Evet.
Batman Belediye Başkanı beş yıldır tutuklu. Ama kamunun vicdanı orada harekete geçmedi. Sayın Başbuğ, Genelkurmay Başkanı iken terör örgütünün lideri olarak tutuklandı. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Ve o mahkeme bir yıldır gerekçe yazmıyor ya. Ve dolayısıyla tutuklamayı hangi mahkemede inceleteceğiz belli değil. Gerekçesini on beş gün içinde yazacak, dosyayı Yargıtay'a gönderecek. Hiç olmazsa Yargıtay tutuklama konusunu inceleyebilsin. İşte bugün Anayasa Mahkemesi şunu söyledi.
Dedi ki ya yani şimdi bir tutuklama konusunda sen gerekçe yazmayarak hangi mahkemeye başvuracağı konusunda bir engel yaratıyorsun.
Aslında yanılmıyorsam bu başka davalarında önünü açabilir değil mi?
Şu, şöyle bir şey, yani bir sefer mahkemelere yol gösteriyor.
Öyle bir karar olabilir yani.
Aslında talimat veriyor. Yani sen karar veriyorsan gerekçeni hemen yazacaksın.
Evet.
Yani ben e, ceza veririm sonra bir gerekçe uydururum diye bir şey yok. Bir mahkeme gerekçe bakın tutuklanan bir ceza veriyorsa gerekçesi hazır olmalı.
Hı hı.
Gerekçesi hazır olmalı. Gerekçesini on beş günde hazırlayabilecek bir ortamda olmalı. Ben cezamı veririm sonra da gerekçe uydururum, yazarım gibi bir ortam olamaz.
Peki Sezgin Bey şunu soracağım. Şimdi yerel mahkemeye e, gözler çevrildi. Hatta işte demin Silivri'ye bağlandık, hareket var mı diye.
Evet.
E, ne olabilir?
Şimdi bakın e, yani sonuçta Anayasa Mahkemesi şunu söylüyor. Yani sen gerekçe yazmazsan bile tutuklama konusunda bir mercisin.
Evet. Evet.
Sen tutuklama konusunda bir mercisin. Böyle bir itiraz varsa alacaksın, inceleyeceksin ve kararını gerekçe olarak vereceksin diyor. Bugüne kadar Silivri'deki mahkeme bunu yapmadı. Ben işte dosyada gerekçeli kararım yazmadım. Dolayısıyla bir hük hükmen tutuklu bunlar. Ben bu konuda bir karar veremem dedi ve gerekçe de yazmadı. E şimdi insanların tutuklama konusunda müracaat edecekleri bir merci yok şu anda. Bu sanıklar bakımından.
Peki şimdi yerel mahkeme ne karar verebilir?
Bu yerel mahkeme şimdi alacak, inceleyecek bir bir merci olarak kendisini görevli sayacak, yetkili sayacak, alacak, inceleyecek.
Evet. Evet. Bu benim görev yetkimin dışında diye bir cevap verebilir mi?
Artık diyemez. Hayır. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararından sonra diyemez.
Diyemez artık.
Hı hı. İki, gerekçeli kararını hemen yazacak. Ama tabii ki bugün de Sayın Cumhurbaşkanı şeyi imzaladı. Özel yetkili mahkemeler yasasını imzaladı.
Tarih oldu artık.
Evet, yani ikisi de aynı güne denk geldi. Resmi gazetede yayınlandığı andan itibaren o mahkeme de diyecek ki artık bu benim görevimde değil.
İşte onu söylemeye çalışıyorum. Hani ne, ne diyecek?
Şu an bakın resmi gazetede, hayır resmi gazetede yayınlanıncaya kadar, hı hı.
Yani bir çelişki mi o şimdi?
onay yayınlanıncaya kadar e, Silivri'deki on üçüncü Arıza Mahkemesi yetkilidir. Eğer onaylanırsa, yani yayınlanırsa yetkisi kalkacak. Dolayısıyla nöbetçi arıza mahkemesi, Çağlayan'daki bir mahkeme, hı hı. nöbetçi mahkeme hangisi veya Bakırköy'deki mahkeme ki Çağlayan'daki mahkemelerden bir tanesi olması lazım. Özel e, nöbetçi arıza mahkemesi tutuklama konusu inceleyecek. Tabii nasıl inceleyecek? Hı hı. Yüzlerce klasör dosya var. Bakacak dosyaya, delil durumuna bakacak. E, Reza Zarrab gibi bir adam Bakanoğulları kaçmıyorsa, delil karartmıyorsa herhalde Sayın Başbuğ da herhalde yani bu saatten sonra kaçma şüphesi vardır.
Kaçma şüphesi yoksa.
Delilleri karartacak diyecek.
Siz bu işle, işlemleri çok çok iyi bilen bir isimsiniz.
Hakim, hakim olmaması lazım Türkiye'de yani.
Ne kadar sürer bu işler sizce?
Bu işler mi? Bakın yani bu gerekçeye göre ve bu ortama göre hı hı. hiç hakimden dosya incelemesine gerek yok. Sağduyulu ve vicdan sahibi bir hakim Anayasa Mahkemesi'nin veya hakimler bir heyet olarak Anayasa Mahkemesi'nin bu kararından sonra Sayın Başbuğ'un özel durumuna dikkate alarak bir kaçma şüphesi olmadığına, iki hüküm verildiği için Delilleri karartma ve e, değiştirme şüphesi olmadığından hareketle tahliye kararı vermesi lazım. E, vermesi lazım çünkü kesinleşmiş bir hüküm yok.
Şimdi
Derhal vermesi lazım bu kararı. Aslında UYAP sistemi üzerinden, UYAP sistemi üzerinden e, şu anda on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi henüz resmi gazetede e, onay çıkmadığı için Cumhurbaşkanı'nın şu anda bile bir tahliye kararı verebilir yani.
verilebilir.
Evet. Bunu, bunu da biliyoruz çünkü Diyarbakır'daki mahkemeler biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi kararı üzerine UYAP üzerinden e-imzayla karar verdiler. Hiç toplanmadan verdiler yani.
Yani verilebiliyor, yapılabiliyor.
Verilebiliyor tabii, yapılabiliyor tabii e-imzayla.
Şimdi
Dolayısıyla kararı imzaladılar ve yürürlüğe girdi. Tahliye oldu Diyarbakır'daki milletvekilleri.
İlker Başbuğ'un bugün Sabah gazetesinde yayınlanan bir söyleşisi vardı, görmüşsünüzdür.
Evet.
Daha öncesinde Başbakan Danışmanı Yalçın Akdoğan'ın söylediği bir şey de soruldu. Kumpas mı kuruldu diye. O da kum, evet kumpas kuruldu bize e, deniliyor mahkemeyle, savcısıyla. Ne düşünüyorsunuz olup biteni?
Ben yani kumpas kurulmuşsa bu hükümetin bilgisi dahilinde kurulmuştur diye düşünüyorum.
Hmm.
Yani bu hükümetin bilgisi dışında olan herhangi bir kumpasın olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü sonuç itibariyle yani savcılar önüne giden dosyaya bakarlar. Kim götürüyor dosyayı? Emniyet mensupları götürüyor. Emniyet mensupları kime bağlı? İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı hangi siyasi parti? Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, o hükümetin üyesi. Dolayısıyla her şeyden haberdar olan, bilgi sahibi olan hükümetin Genelkurmay Başkanı sıfatıyla Milli Güvenlik Kurulu'nda ortaklık yaptıkları bir şahsiyetin durumundan, konumundan haberdar olmaları mümkün değil.
Bugün yalnız paralel devlet deniliyor. Hükümet öyle söylüyor. Biz haberdar değildik diyor. Tersten sorayım ki siz buyurun.
Bakın, eğer paralel devlet varsa, bakın paralel devlet varsa bu paralel devlet bence hükümettir.
Evet.
Niye hükümettir? Çünkü yani normalde bir devlet, bir devleti yönetenler yolsuzluk yapmazlar. Rüşvetle uğraşmazlar. Sahtekarlık yapmazlar. İhaleye fesat karıştırmazlar. Mahkemeleri etkilemeye çalışmazlar. Özür dilerim ama bunu söylemek zorundayım. İşte medyaya Fatih her ne kadar e, ya, haber, Habertürk'ün künyesinden çıkarıldı ama bünyeden çıktığını bilmiyorum.
Niye, niye özür diliyorsunuz? Peki, evet. Evet.
Yani Fatih diyerek medyaya müdahale edip manşet attırmazlar veya altyazılara müdahale etmezler. Normal devletlerde, hukuk devletlerinde, demokrasilerde bunlar olmaz. Bunları yapan paralel devlettir. Eğer paralel devlet mensupları hükümet, devletin içerisinde varsa bu şekilde düşünmek lazım. Yoksa hükümet on bir yıldır, on iki yıldır ortaklık yaptı. Beraber yönettiği, bana göre beraber yönettiği, bildiği mensuplara niye bugüne kadar izin verdi? Ne dedi başbakan? Ne istedik, ne istediğinizde vermedik. Demek ki biliyor kimlerle çalıştığını. Yani birileri bir şey istemiş, başbakan da vermiş. Recep Tayyip Erdoğan da vermiş diyelim. Yani hangi sıfatta istemişler? O sıfatta istemişler. Kendisi de vermiş. E şimdi bildiğiniz, ortaklık yaptığınız insanların yani hukuk dışına çıkmışlarsa, devlet içerisinde devlet kurmuşlarsa e siz, siz nasıl haberdar olmayacaksınız?
Dün
Şimdi başbakan şunu söylüyor. Kandırıldık.
Hı hı. Evet, öyle diyor.
Yani saftık.
Dün
Yani kusura bakmayın. Yani şimdi e, yani saflıkla, kandırmayla yani bu cumhuriyet yönetilmez ya. O zaman ne yaparsınız? Ben zafiyet içerisindeydim. Özür diliyorum der, de, dersiniz ve çekilirsiniz.
Dün AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'la biz buradaydık ee, ve şöyle bir cümlesi vardı.
Evet.
Bu ülke nasıl bir askeri devlet olmayacaksa polis devleti de olmayacak. Buna izin vermeyeceğiz dedi. D- ne düşünüyorsunuz?
Günaydın diyorum bakın. Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin iki yılından beri sürekli olarak bir karşıda bir e, düşman yarattı. Bir kutup yarattı. O kutubun mağdur olarak kendisini göstermeye çalıştı. Hatırlayalım. iki bin ikide geldikten sonra iki bin üç, iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı ne diyorlardı? Vesayet kurumları var diyorlardı. Hı hı. Ordu var. Dolayısıyla ordu bize iş yaptırmıyor. Bir vesayet devleti var diyordu. Ve o vesayet devleti üzerinden de bir mağduriyet edebiyatı yapıyorlardı. İşte adım atmak istiyoruz, yaptırmıyorlar. Ben başbakanla görüştüğümde şunu bana söyledi. Bildiğinin gibi değil dedi. Bir heyet içerisinden söyledi. Yani her şey yapmak.
Ne konuda söyledi bunu Sezgin Bey?
Mesela demokratikleşme, Kürt meselesi konusunda kendisiyle konuştuğum zaman bunları söyledi. Bildiğin gibi değil.
Yani bana iş yaptırmıyorlar anlamında bildiğin gibi değil.
İş yaptırmıyorlar. Evet, iş yaptırmıyorlar dedi ve orduyu falan.
Kürt meselesiyle alakalı.
Kürt meselesi, demokratikleşme, yani bizim dediklerimiz şunlardı işte.
Peki.
E, eğitim meselesiydi, e, radyo televizyon meselesiydi. Bunları söylemiştik, bildiğiniz gibi değil diyordu. Halbuki iki bin üçte yasası çıkmıştı, anayasa değiştirilmişti. İsteseydi yapardı ama topu kendisine değil, sorunu kendisine görmeyip o vesayet kurumlarına topu atıyordu.
Peki şimdi buraya bir virgül koyalım, unutmayın lafınızı.
Şimdi bakın, evet.
Askeri vesayet yok muydu ülkede sizce?
Bakın şöyle bir şey.
Siz çok iyi bilen bir isimsiniz.
Şunu söylüyorum. Ya kuşkusuz ordu, yargı, üniversiteler falan, bürokrasi vardı tabii ki. Hı hı. Ama cesaret sahibi siyasi iktidar onlara rağmen her şeyi yapardı. iki bin yediye kadar bu vesayet kurumlarını göstererek kendisini mağdur kıldı. iki bin yedi iki bin sekizden sonra işte Kürt hareketi, terör, mağduriyet bundan, bunun üzerinden başladı. Yaptırmıyorlar, dış kaynaklı terör var falan dedi. Hı hı. E, demokratikleşme konusundaki engeli bu sefer o mağduriyet üzerinden kurdu. iki bin on ikiden sonra da bunlar bitti tabii. Yani işte bir barış süreci var.
Evet.
E, ya orduyla ilgili, e, ondan sonra vesayet kurumlarıyla ilgili tırnak içerisinde söylüyorum. E, geri düştüler. E, ne olacak Sayın Başbakan? Kimin mağduru olacak? Yine bir mağduriyet yarattı. Kim var? Paralel devlet. Yani on yedi Aralık sürecinden sonra da aslında iki bin on ikiden itibaren
on yedi Aralık sürecinden. Daha doğrusu şimdi AK Parti kurmayları biraz Şubat'tan itibaren diyor, özellikle MİT kriziyle alakalı çıkan.
tabii yani şeyi söylüyorum işte iki bin on iki iki bin on üçün başından itibaren de bunu yapmaya çalıştılar. Yani işte biz aslında yine mağduruz. Neyin mağduruyuz? Paralel devletin mağduruyuz. Yani sürekli bakın karşılarında bir kutup başka bir güç gösterip kendilerini mağduriyete, yani mağdur olma üzerine bir siyaset var. Şimdi başbakan da onu yapıyor. Yani karşısındaki yani kim sanal bir güç, hı hı. Kim cemaat, nerede? Yani, yani kim Ahmet, Mehmet, Mustafa?
Bir gücü yok mu sizce?
Bakın şöyle bir şey. İnsanların inancı olur. İnsanlar bir cemaat mensubu da olur. Bu cemaat mensupları kamuda görev de almış olurlar. Ben bir cemaate mensup olanların, bir inanca mensup olanların E, bulundukları ortam içerisinde e, kamuda e, kendi inançları doğrultusunda politika yapmasına karşıyım. İnanç sahibi olan insanlar inançlarını bir tarafa bırakarak kamuda görev yaparlar. Hakim de olurlar, savcı da olurlar, polis de olurlar. Ama o inançlarını bir tarafa bırakarak ve mensubiyetlerini bir tarafa bırakarak bu görevini yaparlar. Sonra giderler akşam, gündüz, sivil hayatlarında istediklerini yaparlar.
Peki.
Bu ama yani şimdi diyebiliyor muyuz yani şunlar şunlar cemaattir, kamuda şu hakimler. Dolayısıyla bunlar paralel diyebiliyor muyuz?
Sürekli biliyorsunuz hakim savcıların yerleri değişiyor. Polislerde de aynı şeyler oldu.
Bakın sekiz bin, sekiz bine yakın polisin yeri değiştirildi.
Evet, evet, evet.
yüz bine yakın polisten bahsediliyor. yüz yetmiş bin polisten yüz bine yakın polisten bahsediliyor.
Demek biliniyor.
Peki yani şimdi başbakan, bu hükümet madem bunlar yasa dışıydı, hukuk dışıydı, hı hı. devlet içinde örgütlenmiş ise, iseler, yani on yıldır bu, bu devleti kim yönetti? Gerçekten şaşkınlık içerisindeyim ben.
Şimdi Başbakan bir cümlesi var. C H P, M H P ve Pensilvanya için bir üçlü ittifak kuruldu.
Ya evet, evet.
Ben hatırlatayım, siz lütfen cevap verin. Üç kafadarlar oldular e, bunlar diyor.
Şimdi bakın yani şey ortada, halkımız her şeyi görüyor. Hı hı. Bizim cemaatle Milliyetçi Hareket Partisi ilgimiz yok. Biz ana muhalefet partisiyiz. Sonuç itibariyle karşı çıktığımız bu hükümetin ve e, başbakanın bulaştığı yolsuzluklardır, hı hı. rüşvettir, sahtekarlıktır, yolsuzluktur. E bunlar, bunları söylemeyelim mi? Gerçekten söylemeyelim mi?
Şimdi biliyorsunuz bu kapsamda bakanların fezlekelerinin meclise gelmesi tartışması var.
Yani evet.
O çok önemli çünkü geç geldi, gelmedi e, diye tartış. Ne düşünüyorsunuz o konuda?
Şimdi şöyle bir şey bakın, yani sonuç itibariyle bakın biz açık söyleyelim. Yani hatta yani şimdi İstiklal Caddesi'ne yürüyelim. Oradaki kestaneciler bile, mısırcılar bile bu hükümet mensuplarının, Adalet ve Kalkınma yakın, e, Partisi'ne yakın iş adamlarının, aile çevrelerinin yolsuzluk, rüşvete bulaştıklarını biliyorlar. Bir efsane gibi her tarafta vardı. on yedi Aralık'ta bu ortaya çıktı ve yayıldı. Ben hukukçuyum. Tümünün doğruluğuna, doğruluğuna inanıyorum konuşmaların. Başbakan bugüne kadar hiçbir konuşmayı yalanlamadı.
Konuşmalar derken e, yayınlanan kasetleri mi diyorsunuz?
Evet bakın baş bakın bakın konuşma bakın Başbakan konuşmalardaki seslerin kendisine ait olduğunu söylemedi.
Başbakan montaj dedi bazılarına. Son kaseti evet dedi değil mi? Evet.
Hı. Ait olmadığını söylemedi. Oğluna ait olmadığını söylemedi. Montaj dedi. Evet montaj. Nasıl montaj? Sabah sekizde konuşmuş. on birde bir daha konuşmuş. Akşam üzeri beşte bir daha konuşmuş.
Ha, onlar mı birleştirilmiş diyorsunuz?
Gece on birde bir daha konuşmuş. Ertesi gün sekizde daha sıfırlayamamışlar, eritememişler, otuz beş milyon euro kalmış, bir daha konuşmuş. Dolayısıyla bunlar bir araya getirmiş. iki dakika konuşmuş, iki buçuk dakika konuşmuş, bir buçuk dakika konuşmuş. Bunlar birleştirilmiş. Başbakan demiyor ki bu ses bana ait değil. Sıfırla oğlum, eritemedim mi, nereye taşıdın?
Montaj diyor, evet.
E bunlar sonuç itibariyle bir araya getirilmiş.
Son, son, son ortaya çıkan, yani zaten her gün çıkıyor, o da ne kadar doğru, onu da konuşmak lazım.
Ya bakın son, son derece son son derece üzüntü verici bu cumhuriyet adına.
Çünkü Sezgin Bey düşünürseniz mesela bir tarafa bırakın içeriklerini, gerçekten de siz eleştirinizi dile getiriyorsunuz. Hani C H P de bu kaset siyasetinden bolca çekti aslında.
Bakın tabii ki çektik.
Genel başkanınız ayrıldı değil mi?
Bakın tabii ki çektik. Olması gereken ne bakın. Bütün bunlar bakın fezlekelerde var.
Evet.
Fezlekeler meclise geldi. Tüm fezlekelerde var.
Bir hukuk devletinde, bir demokraside bir siyasetçi böyle bir iddiayla karşı karşıya kalıyorsa tek yapacağı bir iş vardır. Adil yargılanmanın önünü açmak.
Evet.
Yolsuzlukla, sahtekarlıkla aklanmanın yolu sandık değil. Yolsuzlukla, sahtekarlıkla aklanmanın yolu yargıdır. Yargıya gidersiniz, yargının önünü açarsınız, engellemezsiniz. Dolayısıyla yargıda aklanırsınız, karşı, halkın karşısına çıkarsınız.
Peki şunu algılamakta zorlanıyorum.
Sandık başka bir şey.
Yani eğer yolsuzluk, her şey varsa sandıkta niye aklanıyorsunuz? Niye memlekette sandıkta önde çıkıyorlar mesela?
Bakın şimdi, ya şimdi toplumun algısı başka bir şey olabilir. Hmm. Yani bu başka bir şey siyaseten.
Algıyı yönetmek midir o?
Algı yönetmek için başbakan her gittiği yerde şunu söylüyor. Ben yapmadım. Yolsuzluk olsa işte bu kadar çok yatırım olur mu falan diyor. Evet. Almanya'da da yolsuzluk var. Cumhurbaşkanı daha yeni aklandı. Ne kadar için yargılandı biliyor musunuz? İki yıl yargılandı.
Evet.
Görevinden çekildi. yedi yüz otuz euro gibi bir para nedeniyle. Cem Özdemir'i biliyoruz. Hı hı. İşte milden falan dolayı yargılandı ama siyasetten çekildiler. Hı hı. Arkadaşının mil kartını kullanmıştı, ondan bilet almıştı. Bu ortaya çıkınca bir bilet, uçak bileti nedeni ortaya çıkınca bir dönem siyasetten çekildi. Sonra tekrar siyasete girdi. Beş yıl falan siyaset yapmadı. Ama gittiler, aklandılar yargıda. Kamu vicdanında da aklandılar.
Bu dönem yapılması gereken bu muydu sizce?
Burada bana göre, evet bana göre bakın on yedi Aralık'ta ne yapıldı? on sekiz Aralık'ta hemen emniyet müdürü görevden alındı. Polisler yer değiştirdi. Savcıların yeri değiştirildi. Ben avukatım. Hiçbir davaya üç tane savcının imzasıyla savcı atanmaz soruşturmaya. Üç savcıya bağladılar. Sonra o savcıları da görevden aldılar, başka savcılara atadılar. Hakimleri görevden aldılar. Adana'da, İzmir'de, İstanbul'da, her tarafta. Bütün bunları yaptılar. Yani şimdi soruşturmayı yürüten emniyet mensuplarını görevden alacaksınız. Soruşturmayı yürüten savcıları değiştireceksiniz. Hakimlerin görevinde, görevden alacaksınız. H S Y K'yı bağımsız ve tarafsız olmaktan çıkartıp, bana göre bağımsız ve tarafsızlık şu anda da değildi. iki bin on, tabii iki bin ondan önce de değildi.
Hayır, şimdi onu soracaktım. Öyle miydi? Hı hı.
iki bin on referandumdan sonra da değildi. Şimdi hiç değil. Bakın.
Peki bütün bu süreç, bütün bu
Ve genel müdürlük haline getirdi. Şimdi yargıyı ortadan kaldırdınız. Emniyet müdürlüklerini, emniyeti ortadan kaldırdınız. Ondan sonra çıkıp meydanlarda bağırıyorsunuz.
Şimdi evet, tam da onu soracağım. Bütün bu anlattığınız tabloda Türkiye seçimlere gidiyor.
Evet, evet.
Sandığa gidiyoruz hep beraberce. E, ne olacak? Nasıl yansıyacak sandığa?
Bakın biz bakın elimizden geldiği kadar bir her şehirde, gerçekten her şehirde bir o şehirle ilgili projelerimizi belediye başkanlarımız aracılığıyla anlatıyoruz.
Evet. Ama projeler konuşulmuyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Bir, ya yerelde konuşuyor bakın.
Evet.
Bugün Sancaktepe dedim ben. Yani Sancaktepe'ye gittiğim zaman kahvede neyi anlatacaksınız? Sonuçta Sancaktepe'yi nasıl daha iyi yöneteceğimizi anlatıyoruz. İşte pazar günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız İstanbul'la ilgili büyük projelerini anlatacak.
Evet.
Dolayısıyla yani biz yerelde belediye başkanlarımız, yerel yöneticilerimiz aracılığıyla o şehri nasıl yöneteceğimizi, hangi projelerle o şehri daha yaşanır hale getirebileceğimizi, nasıl kentlinin yaşamına dokunmayacağımızı, onları rahatlatacağımızı anlatıyoruz. Onlar yerelde politika. Ama şimdi yani gerçekten de şu infial var bende, bende de var gerçekten. Bu kadar çok yolsuzluğa bulaşmış, medyaya müdahale eden, basın özgürlüğünü yok sayan, Yargıya müdahale eden bir hükümeti de bütün Türkiye'ye şikayet edelim. Elimizde araç yok çünkü. Seçimde önemli, önemli, seçim de bize önemli bir fırsat veriyor.
Ve zaten de ediyorsunuz. Evet.
Bakın önceki gün gerçekten yani bir hukukçu olarak Adalet Bakanı adına yani infial duydum gerçekten.
Hangi konuyu söylüyorsunuz?
Yani işte Doğan Medya Grubu ve onun şeyiyle, sahibiyle ilgili bakın.
Evet. Şimdi Başbakan onu yalanlamadı e, o, ve tamamen evet ne var diye konuştu.
Bakın yani şimdi bakın bunu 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 doğal gören, bak bunu do, bu konuşmanın içeriğini doğal gören bir siyasetçi yani demokrasiden yani uzaklaşmıştır.
Evet. Hı hı.
Kafasında demokrasi yoktur. Gerçekten yoktur. Yani doğudan doğruya Adalet Bakanı'na talimat veriyor. Mahkum olacak diyor. Adalet Bakanı o şeyin kimliği, hakimin kimliğiyle ilgili Alevidir diyor. Yani şimdi evet. Bakın bunu diyen bir Adalet Bakanı'nın Türkiye'de bakanlık yapmaması lazım. Siyaset yapmaması lazım. Ciddi söylüyorum, yani sokağa çıkmaması lazım. Bu kadar çok ayrıştırma, kutuplaştırma ve nefret söylemi bir bakanın dilinde varsa, başbakanın dilinde varsa yani e, insaf etmek lazım gerçekten.
Peki son bir dakikam, o yüzden şunu sormam lazım.
Bütün yurttaşların, bütün yurttaşların infial içerisinde olması lazım.
İşte onu soracağım. Son bir dakikam, hani ne olur otuz Mart'ta?
otuz Mart'ta bence, bence, bence toplumun vicdanı, sağduyusu harekete geçecektir.
otuz bir Mart e, ne olacak? Yani bütün bu tepki oyları C H P'ye döner mi sizce?
Önemli bir kararsız. Bakın bize gelir gelmez ayrı mesele ama biz gel, biz gelmesi için çaba sarf ediyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. İnsanlara anlatıyoruz. Hı hı. Dolayısıyla on bir yılda, on iki yılda gerçekten de dibe batmış, yolsuzlukta, rüşvette dibe batmış bir iktidar var. Yani buna sandıkta bir ders vermek lazım. Kendilerini gözden geçirmeleri için bir fırsat vermek lazım. Eğer gerçekten de o fırsatı onlara vermezsek Türkiye'ye yazık olacak.
C H P oylarını arttırır mı?
Artıracağız tabii ki. Tabii ki artıracağız.
Bir öngörünüz var mı?
Yani yok, hayır, yani biz e, genellikle kamuoyu araştırması yaptırmayan bir siyasi partiyiz.
Yapılan araştırmalar var mı? Niye?
Dolaşıyoruz. Ya şöyle bir şey, yani geçen, bakın şöyle bir şey, şöyle bir şey.
Ya çok ilginç bu da. Niye kamuoyu araştırması yaptırmıyorsunuz?
Geçen dönemde iki bin dokuz yılında seçimden yirmi gün önce yapılan kamuoyu, kamuoyu yoklamalarında C H P yüzde yirmi dört çıkarmışlardı. Biz çıktık yüzde otuz sekiz İstanbul'da. Hı. Dolayısıyla bu kadar çok manipülasyona açık bir ortamda kamuoyu araştırması yaptırmanı doğru bulmuyoruz. Ee, yapılanlar var, onları izliyoruz.
Ya inanmıyorsunuz kamuoyu araştırmaları anladığım kadarıyla.
Adalet ve Kalkınma. Hayır, inanıyoruz tabii de ama yaptırmıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi yaptırıyor. Hı hı. Onlardan manipülasyon ne kadar olduğunu anlıyoruz zaten. Ona göre kendimize bir pay biçiyoruz.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu ile birlikte siyasi gündemin yoğun ve sıcak başlıklarını yorumlamaya çalıştık Söz Sende de.